Arkadaşlar karşınızda Inside Out'un bir de bir iki şey neydi? Ha işte karakteri.
Burada. Aa, büyük.
Diğerleri kayıp. Onları videoda bulacağız.
Erkan abiye sor, o sana versin. Abi. Büyük.
Evet, şu an internet çekmiyor arkadaşlar.
Abi büyük.
O yüzden. İnternet çekmiyor.
Bir tane daha.
Yusuf ağlara kontrol etsene, internet çekmiyor. Ağlara kontrol etsene, internet çekmiyor.
Yok. Oldu mu?
Herhalde eski zamanda olduğumuz için böyle. O zaman birazcık gerileyelim.
Yok.
Ha, iki gün geçtiğinde sadece ha, düzeldim. İga, ben uzaya çıkacağım.
Ben daha kötü
Bütün kişili uzaylıları bile kaydıracağım, kaydıracağım, kaydıracağım. O kadar heveslenme ya. Sen kekeme misin? Ya kenge.
Okey. Üç.
Ama garip konuşuyor biraz. Ne oldu kenge? <laughs> Ya arkadaşım ben ona demiyorum. Ne oldu kenge? Ben onu demiyorum. Ne oldu kenge?
No.
Ben şimdi seni bitirdim. Kenge nasılsın? Kenge nasılsın? Doğru mu çarpıyor belli değil. Canavar geldi. Bizim işimiz bitti kanka. Evet kenge. Benim adım Kenge değil. Kanka mı demeye çalışıyor yoksa kaygı mı demeye çalışıyor? Kenge yemeye çalışıyorum. Zaten kenge diyor al. Ne? Nasıl çıktın?
Sana hediye edeceğim.
Bana bir şey olmaz kenge. <laughs> Ya yeter. Futbol oynayalım mı kanka bununla?
Ne bu ay baba, ay baba ne?
Hocam ben futbol antrenmanına gidiyorum.
Ay baba,
Ya bugün gitmiyor ya.
ay baba, baba.
Futbol antrenmanı işte. Yo gitmeyeceğim. Etrafta bayağı çöp var.
İşte üçgen.
Onları toplayayım. Yeter!
Üçgen, çek,
Ben artık bu çok yapıyor.
Ne?
Futbol kursuna gidip ama bunu yapıyor.
Üçgen.
Ben onu bir gün şurada izleyeceğim.
Bu arkamdaki. Ondan.
Evet.
Bu. Aha.
Bir gün geçince. Evet. Ne yapıyor acaba? Ne yapıyorum? Hı? Aha, buldum. Seni hain seni. Sen orada yatıyorsun he? Oh ne güzel. Sahilin tadı da ne güzel ya. Arkadaşıma her gün kaldırarak her gün sahile gidiyorum aslında. <laughs> Bak bak bak. Seni çok kötü yapacağım şimdi. Bak bak bak. Bak. Orada biri mi var? Eyvah. Eyvah, saklanayım. O kadar bağırdım ki ta buradan oraya sıçradı. Neyse. Neyse. Saklanayım. Da. Burada fark etmez değil mi? Anam. <laughs> Ne oldu kenge? Yeter artık, gözüne bir tabi tut. Bir şey olmaz kenge. Bağırma, tamam mı? Bu kez sana bir şey demeyeceğim. Oldu kenge. <laughs> Evet arkadaşlar. O zaman 5 gün ileri geçiyoruz. Ben uzaya çıkacağım diye tekrar bugün bulaştım. Kenge. Evet. Öyle değil mi? Gongo. Ya kenge dese daha mantıklı. Tamam, kenge diyeceğim sana. Ben bu parçayı çağıracağım, sen de gözetle, tamam mı? Nasıl diyebilirim ya? Şimdi desem H, E, G, G doğru. Anam! <laughs> Bu hangi bebek? Bilmiyorum kenge. Ben yine de onu çağıracağım. Tık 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 tık. Burası uzay. Ya. Yeter. Bana nasıl yani? Benim nerede çantam? Dedim nerede? Nerede gongoş? İyiyim. Bunu alsam olur mu kanka? O benim, o benim. Kaç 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 kaç.
Nerede?
5 gün sonra.
Hadi, hadi bunu ne beş?
Evet, sonunda, sonunda.
Git, koş.
Kolem gitti. Ben şimdi nasıl varlayacağım?
Yıkılacak. Çok.
Daha doğrusu tekrar da. Aa, kolum geri gelmiş.
Erkan bebeğin için yaklaşıyor.
Neyse. Nasıl gideceğim ben şimdi buraya? Ya ben biraz ben de var diye saçma şey almışım da. Neyse. Evet, çıkıyorum. Eyvah, kaydım, neyse.
Odaya girecek.
Ve sonunda girdim de.
Kapıyı kapatmışsın.
Ya ben tövbe estağfurullah. Nasıl bir karış yaptım? Evet. Ben şu an neredeyim? Uzay kapkaranlıkmış. Düşündüğümden kapkaranlık bir şeymiş. Ben bir şeye göremiyorum. Burada meteor mu var? Evet, motor mu geliyor? Hayır. Bu ne? Şaka yapmıyorsam motor benim roketin üstünden mi geliyor? Neyse. Gireyim. De kurtuluyor. Neyse, kapıda sıkıntı var.
Meteor Erkan bir tane daha meteor geliyormuş.
Dönüşte bilirim en kötüsü ve. Anne, bir tane daha mı geliyor? Bunu kim dedi? Radar sistemi mi? Herhalde evet. Radar sistemi söyledi. Burayı koyayım.
Hadi.
Ve şimdi kaçma zamanı. Aa, bu ay lanetli.
Şimdi yıkacak mı?
Aa, yıktı. Ben şimdi o zaman... Dur bir dakika. Benim gözüm mü çıktı? Neyse. Taktım. Ben şimdi nasıl döndüm? Şu orada hazine var. Uzaylıların şeyine gidersem uzay roketine oradan gizlice sürüp gidebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Hatta abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.